Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün yine kulak içi bir kulaklığımız var. Ee, bunun incelemesini yapacağız. Ee, görünüş olarak güzel görünüyor ama içinde e, kalitesi nasıl? Tabii ki daha önceden denemedim, bilmiyorum. Daha önce hatırlıyorsanız kanalda izleyenler biliyordur. Ee, bir tane Sony kulak içi kulaklık incelemiştik. Kulak içi olarak bir tane incelememiz vardı. Bunu da biraz daha alt sınıf. Ben e, nereden aldım? A yüz birden aldım. Piranha'nın şu şekilde arkasında göstereyim. Burada zaten özellikleri falan yazıyor. Mikrofonlu bir kulaklık. Hemen şuradan şöyle bir şurada bir yapışkanı bulunuyor. Eğer bunu buradan şöyle çekerseniz de zaten çıkıyor. Bunu hemen kenara alalım. Nasıl açılıyor? Ha, şu şekilde. Bunu buraya normal bir şekilde sarmışlar. Stand yerinden çıkıyor mu? Ne yapıyor? Yok. Her neyse, bunu da şöyle kenara alıyorum. Kulaklığın zaten fiyatı e, kalitesiyle orantılı olur illaki. Normal üç buçuk milimetrelik girişi olan stereo, giriş diyorum, çıkışı olan stereo bir kulaklık şu şekilde. Kablo uzunluğu olarak aslında biraz daha olabilirmiş ama gayet de yeterli diye düşünüyorum. Şu şekilde bir e, diğer şeyi oturtmak için parçası bulunuyor bu kulaklığın ikinci kısmını oturtmanız için isterseniz ayırabiliyorsunuz. Şu şekilde Apple'ın e, çıkardığı kulaklık stiline benziyor. Kulak içi kulaklıkların genelde e, daha yaygın, popüler olanları. Burayı biraz ezmiş ama koparmamış. Her neyse, popüler olanları bu böyle pedli olanlar oluyor. Ee, onları ben hiç sevmiyorum. Çünkü kulağınızın içinde genelde hareket ediyor sürekli. Düşüyor, durmuyor. Onun için bu tarz kulaklıklar e, daha çok tercihim. Sony kulaklığı da bu şekilde almıştım ben. Tanıtımını yaptığımız. Şu şekilde zaten left right sağ sol olarak belirtilmiş. Genelde zaten sağ taraftaki e, şeyde olur. Kontrol e, komut düğmeleri ve mikrofon.
Burada mikrofon işareti gösterilmiş ama herhangi bir mikrofon deliği göremedim. Acaba nereden alıyor? Ondan da emin değilim. Ha, çok mu önemli mikrofon olması? Bu kulaklığın mikrofonuna çok mu ihtiyacınız var? Sanmıyorum. Çünkü bunun vereceği ses zaten minimum seviyede olur. Mikrofona ihtiyacınız varsa bundan bir tık daha üzerine alabilirsiniz. Çünkü bu fiyata hem mikrofon hem kulaklık yapmışlar ki onun için ikisinin de kalitesi e, yarı yarıya düşmüştür diye düşünüyorum. Burası klasik işte e, sesi artırma, sesi açma, müzik değiştirme komutu, uzun basma, iki kere basma gibi şeyler de var mıdır onu bilmiyorum ama klasik sesi alt, artırma, alçaltma e, komutlarını veriyordur. Onun haricinde e, şuraya kadar zaten ayrılmaması için şey yapmışlar. Yine böyle küçük bir ayırıcı yapmışlar. Bazı kulaklıklarda aşağıya kadar böyle yapışık geliyor, ayrılıp gidebiliyor. Bu da güzel düşünülmüş bir ayrıntı. Şunu da yine göstereyim. Buraya takabiliyorsunuz. İkisini bir tutmak için şu şekilde aşağıya doğru da alabilirsiniz. Bu şekilde yine buraya takabilirsiniz. Ee, eşit olmasını da şu şekilde ayarlayalım. Ee, başka da e, zaten kulaklığın başka tanıtacak bir yanı yok. Buralarında böyle küçük şeyler bulunuyor. Delikli e, çıkışlar bulunuyor. Onun haricinde hissiyatı çok da kötü değil. Ben bunu on liraya mı ne öyle bir fiyata aldım. İşinizi görür. Ee, işte arabada giderken, otobüste, metroda giderken işte bir müzik dinleyeyim derseniz ya da ara sıra böyle bir çok sık kulaklık kullanmayan arkadaşlar bazen böyle işte bir toplum içinde falan oluyor. Böyle bir kulaklık takıp da bir şeye bakmanız gerekebiliyor. O tarz durumlarda işinizi görür ama e, uzun kullanımda performansı nedir onu denemeden bilemeyeceğim. Denedikten sonra mikrofonunu da ayrıca çalışıyor mu çalışmıyor mu, mikrofonu gerçekten var mı onu da e, açıklama bölümüne yazarım. Çünkü kutunun üzerinde mikrofonun olduğu söylüyor. Zaten burada yazmış.
Mikrofonu var diye ama neresinde bilmiyorum. İçinde bir yerden sesi alıyor mu? Buraya da mikrofon işareti koymuşlar ama herhangi bir delik açmamışlar. Her neyse, onu zaten yorumlarda belirtirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki inceleme videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.